Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Normalde daha enerjik ve mutlu bir şekilde açardım, e, videolarımı ancak bu video <laughs> çok, e, enerjik ve mutlu bir video olmayacak. Beni yeni izlemeye başlayanlar için veya bu videoyla ilk izleyecek olanlar için öncelikle kendimi tanıtayım. İsmim Betül Kervan, yirmi dört yaşındayım. Ee, İstanbul Hukuk mezunuyum. Türkiye'de avukatlık yapıyordum. Şu anda üç aydır Avustralya'da yaşamaktayım. Bu kanalda da, e, Avustralya'ya dair yaşadığım şeyleri paylaşıyorum. E, bu zamana kadar paylaştığım, e, şeyler oldu. E, genelde güzel şeyler paylaşmaya çalıştım ancak, e, bu sefer çok da güzel şeyler yaşamadım. E, şöyle oldu, bir önceki videomda nasıl iş buldum ve nasıl barista oldum adlı videomda, e, bir kebapçıda çalıştığımı anlatmıştım. O kebapçıya da nasıl başladığımı anlatmıştım. Hızlıca oradan bahsedeyim. Ben, e, baristayım. Nasıl barista olduğumu diğer videomda anlattım. Baristayım ve baristalık için bu kebapçıyı aramıştım. E, çünkü kendisinin coffee shop'u, e, vardı. E, beni barista için, baristalık için çağırdı ve beni kebapçısına koydu. Barista yapmadı. Okey. Ben de çalışmaya, e, başladım. Başka bir arkadaşımla birlikte çalışmaya başladık. E, bizi legal olarak çalıştırmadı. Buna okeyim. O legal olarak çalıştırmadı. Ben de bunu kabul ettim. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Yalnız ben, e, Avustralya'ya gelmeden önce, e, baristalık yapmayı vesaire istediğim için bunun eğitimini aldım. Kafede gittim, ücretsiz çalıştım. Yani amacım burada baristalık yapmaktı. Ama o an, e, paraya ihtiyacım olduğu için kebapçıda çalıştım. Buraya kadar hiçbir sorun yok. E, ki et de yemiyorum. Kebapçıda çalışmak benim için çok zor. Ben de bu yüzden, e, off günümde buralarda, e, Rockhampton'da, e, barista olarak çalışmak için bazı kafelere C V'mi verdim. Buraya kadar her şey okey. E, C V'mi, e, dağıttım. Sonra, e, o şahıs, ismini daha sonra veririm. E, o şahıs bana, e, yarın on birde shiftim başlayacak dedi. Benim de deneme, e, shiftim sekiz ile on bir arasındaydı o gideceğim kafede. Ben de on bir buçukta gelsem olur mu dedim. O da hayırdır, iş mi bakıyorsun? İş bulduysan söyle bana dedi. Ben de hayır, daha bulmadım. Fakat bir kafeye trial'a gideceğim dedim. Sonra olanlar oldu. Tamam, yarın gel paranı al, bu saatten sonra benimle çalışamazsın dedi. Tamam dedim. Çünkü normal bir şey. Buraya kadar da bir sorun yok. Daha sonra kendisi seviyeyi iyice düşürerek, eee, bazı hakaretler etti bana. Senin gibi dangalakları çok gördüm. Ee, sen kendini ne bok zannediyorsun? Ee, Türkiye'de avukat mı zannediyorsun kendini? Avukat zannetmiyorum. Avukatım. Ruhsatlı bir avukatım. İstanbul Barosu'na kayıtlıyım. Zannetmiyorum. Öyleyim.
Ee, Türkiye'de avukat mı zannediyorsun? Sen benim vaktimi çaldın. Bir daha Rockhampton'da asla iş bulamazsın. Çünkü kendisi Rockhampton'ın sahibi. Kendisini böyle görüyor. Ee, ben de söyledim, lütfen terbiyenizi bozmayın dedim. Ondan sonra işte sen benim vaktimi harcadın, e, vaktimi çaldın. Beni senin gibi iki günde satan dangalaklarla işim olmaz. Ben de yani ne diyeceğimi bilemedim. Asla insanlarla senli benli konuşmam. Herkese siz diye hitap ederim ve o beyefendiye de hala, hala beyefendi diyorum. O beyefendiye de hala terbiyenizi takının vesaire gibi sizli bizli konuşmaya devam ettim. Bana böyle hakaretler etmeye devam etti. İşte ee, şu an telefonum orada olduğu için mesajları okuyamıyorum ama en can alıcı noktalarını az önce söyledim. İşte Rockhampton'da iş bulamazsın. Bana habire mesaj atmaya başladı. İş bulamayacaksın, işte sen de Emerald'a gideceksin, işte senin tek çaren Emerald, one way Emerald'a ticket alacaksın. Ya ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Bir, siz kimsiniz? Bu gücü nereden alıyorsunuz? Ve insanları nasıl bu şekilde tehdit edebiliyorsunuz? Gerçekten inanamıyorum ki bu beyefendi benim evimi biliyor. Şu an yaşadığım evimi. Ee, kendisine bayağı güveniyor olmalı ki Rockhampton'da yaşayamazsın, işte e, orada çalışamazsın, her yeri örgütleyeceğim, hiçbir yerde çalışamayacaksın gibi laflar ediyor bana. Kendisinin arkası bayağı sağlam olmalı. Ee, diyeceğim şu ki, buraya gelmeden önce, ya bunu gerçekten ırka da bağlamak istemiyorum ama buraya gelmeden önce herkes Türklerle çalışma, Türklerle çalışma diyordu. Sebebi böyle insanlar mı? Ee, sebebi ne gerçekten bilmiyorum. Yani bu haddi, bu e, bu şeyi kendinizde nasıl bulabiliyorsunuz? Gerçekten inanamıyorum. Hani şey sanki e, be, be, beni sırtımdan vurduğun gibi bir şey de söyledi. E, bana yanlış yaptın. Pardon, yani nerede yanlış yaptım? Sanki şey, hırsızlık yaptım, kasasını soydum, ne bileyim ticari sırlarını açığa çıkarttım veya gittim başka bir kebapçıda çalıştım ki bunu da yapabilirim. Başka bir kebapçıda da çalışabilirim. Ama ben buraya barista olarak geldim ve telefon görüşmemizi de ben baristayım, kafenizde barista e, açığı var mı diyerek geldim. Sonra olmadı, kebapçıda çalıştım. Paraya ihtiyacım vardı, çalıştım. Burası, buraya kadar her şey okey. Benim başka bir kafede iş aramam o beyefendiyi neden bu kadar sinirlendiriyor ve e, bu şekilde neden bana kinleniyor? Asla anlayabilmiş değilim. Ee, eğer Türkiye'de olsaydık bunu çözebilirdim. Ama burada e, bakacağım bu işler nasıl yürüyor. Ama gerçekten Türkiye'de olsaydık kesinlikle uzaklaştırma kararı alırdım ve kullanırdım tüm güçlerimi. Avukatlık güçlerimi bunda kullanırdım. Ya bu ne cüret? Şu an gerçekten beni izleyenler umarım anlayacaktır beni. Sadece bir coffee shop'ta iş aradım ve söyledim. Söylemeye de bilirdim. Yo, başka bir işim var diyebilirdim. Söyledim, günah mı? Suç mu? Ayıp mı yani? Baristayım ve coffee shop'ta iş arıyorum.
Eee, mesajları da paylaşacağım galiba. Eee, öncelikle bir bunun suç oluşturup oluşturmadığına bakmam lazım. Ama, eee, yani gerçekten şaşkınım bu yaşadıklarıma ve, eee, insanların kendine bu kadar cüret bulmasına, kendini böyle Avustralya'nın, Rockhampton'ın filan, eee, sahibi sanmalarına. Eee, yani bilmiyorum, tamam dükkanlarınız olabilir, iyi para kazanıyor olabilirsiniz ama hiçbir şey size insanlara böyle konuşma hakkını vermez. Ya ne oluyoruz? Hangi devirdeyiz ya? Hangi devirdeyiz ve hangi ülkedeyiz yani? Yuh, bu kadar mı çağ dışısınız? Ya sonunda engelledim. Hala bana mesaj atmaya devam ediyordu ve engelledim artık. Gerçekten <laughs> daha nasıl, e, sinirimi anlatabilirim bilmiyorum. Bu videoyu düşündüm. Bu videoyu ne zaman yüklesem diye düşündüm. Çünkü beni alenen tehdit ediyor. Rockhampton'da yaşayamazsın, işte hiç iş bulamazsın, ondan sonra Emerald'a döneceksin, Rockhampton'da hayat yok sana. <laughs> O yüzden bu videoyu Rockhampton'dan taşın, taşındıktan sonra mı yüklesem yoksa, e, şu an mı yüklesem emin değilim. Bu ne zaman yükleyeceğimi de bilmiyorum. Belki taşınmadan önce yüklerim, belki sonra yüklerim. Ama gerçekten insanlar kendine gelsin. Kimse kimseye mecbur değil. Sen benim zamanımı çaldın diyor bana. Ya ben oraya emek verdim. Ben oraya emek verdim ki hak ettiğim parayı da bana vermedi zaten. Ben on saat çalıştım bir gün, on saat çalıştığım gün oldu. üç saatten hesapladı. Bu senin ana paran dedi. Diğerlerini de sana vicdanıma göre para vereceğim. Vicdan nedir? Benim çalıştığım bir belli bir saat var ve ya o saati de vicdanınıza göre vermeyin bir zahmet. Hak ettiğim bir şey o çünkü. Neymiş, iş bilmiyormuşum. Ya herkes anasının karnında mı öğrendi kebap işini? Ki beni işe alırken de ben söylemiştim. Ben daha önce kebapçıda çalışmadım, et yemiyorum, böyle bir deneyimim yok. Tamam sorun değil, öğrenirsin vesaire dedi. Ee, gerçekten <laughs> başıma gelenleri anlayabilmiş değilim. Ama her şey bir deneyimdir diyorum. Ee, insanlara şaşırmaya devam ediyorum. Yani her geçen arabaya bakıyorum. Rockhampton küçük bir yer. Her geçen arabaya bakıyorum acaba izleniyor muyum diye. Çünkü evimi biliyor. Seni hiçbir yerde çalıştırmayacağım dedi. Bugün bir kafenin trial'ından çıktım. Belki oraya gidip hakkımda yalan yanlış şeyler söyleyecek. Bilmiyorum. O yüzden bu gerçekten bir çağrı olsun. Başıma bir şey gelirse kesinlikle o adamdan. Hem bu Avustralya hükümetine çağrı hem de Türkiye Cumhuriyeti hükümetine bir çağrı, devletine. Ee, alenen tehdit ediliyorum. Ee, ve burada ya-, e, yaşayamamakla, e, şey yapılıyorum. Ne yapılıyorum? <laughs> Neyse. O fiili siz bulun. Şu an bulamıyorum. Ee, söylediğim gibi böyle şeyler yaşadım. Yani şunu söylemek istiyorum içimden.
Beyefendiden alışveriş yapmayın, beyefendiden kebap yemeyin demek istiyorum ama insanın da e, rızkıyla oynamak bana göre değil. Tadını beğenen, bilen gidip yiyebilir ama e, arkasında böyle bir şey var. E, e, ismini vermeyeceğim. İzin almadım çünkü kendisinden. Gene bir arkadaşımız e, Emerald'da farm işi yapmaya gitti. O, e, onun kebapçısından ayrılıp onu da e, düşman belledi. O da buraya gelemeyecek, sen de onun gibi gideceksin buradan, tek çaren Emerald. Ya tek çaremiz Emerald falan değil. Kendinize bir gelin ya. Tek çaremiz Emerald değil. Emerald'dan mı geldim de Emerald'a gideceğim ya? Türkiye'ye giderim. Ee, o yüzden beyefendinin böyle kendisiyle çalışmayanlarla veya başka bir şey arayanlarla bir derdi var. Ne olduğunu çözemedim. Kendisini galiba gerçekten Allah sanıyor. Allah değilsiniz, padişah değilsiniz. Rockhampton'ın, Avustralya'nın ve dünyanın sahibi de siz değilsiniz. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Ee, kendinize dikkat edin diyorum ya gerçekten. Kimle çalıştığınıza, e, nasıl insanlarla muhatap olduğunuza gerçekten dikkat edin. Bu da böyle bir çağrı videom olsun. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.